<clears throat> Hoş geldiniz benim sanatsever dostlarım. Bugün sizler ne yapacağız? Çanta boyama yapacağız. Şimdi şöyle başlıyoruz. Bir tane, bakın mesela burada kullanmadığınız bir çanta. Evin içinde böyle alınmış, biri tarafından getirilmiş, hediye edilmiş ama sizin sevmediğiniz ya da böyle eski sevgilinizin verdiği bir çanta olabilir. Onun üzerine boyayarak kullanışlı hale getireceğiz. Size boyalarımı tanıtacağım. Çünkü bir YouTuber böyle yapar. <laughs> Herkes far tanıtır ama ben akrilik boya tanıtacağım. Farklı marka boyalarım var. Akrilik boyalarım mesela burada bu şekilde bir boyam var. Sonra bu şekilde var. Artık bu ölmüş. Sonra böyle. Evet, hepsi üçü de farklı. Ben en çok şunları seviyorum. Çok hem tatlı duruyor hem de bunların pigmenti biraz daha fazla. 10 tane kendinize boya alırsanız çok uzun süre yani her şeyi boyarsınız. Mesela benim akrilik boyalarımda şöyle renkler var. Ben önce renkleri söyleyeceğim. Gidip de böyle ne bileyim açık mor, açık pembe, işte fuşya, işte bebe mavisi falan böyle setler oluyor. Şu kadar geliyor size boyalar. Öyle almayın. Bakın mesela bir tane kırmızı böyle büyük boya aldık. Ve siyah. Siyah olmazsa olmaz. Bir tane beyaz. Beyazı iki tane de alabilirsiniz. Beyaz çok gidiyor gerçekten. Ara renkleri bununla yapıyoruz. Bir tane beyaz aldık. Böyle asker yeşili alırsanız bunu başka tonlara çevirmek daha kolay. İçine sarı koyuyoruz mesela. Bunları birleştirince işte fıstık yeşili elde ediyorsunuz. Biraz daha böyle canlı, işte daha yaz renkleri elde edebiliyorsunuz. Ama o setlerden çok daha kullanışlı olduğuna emin olabilirsiniz. Bir tane de lacivert ya da mavi. Ben biraz daha koyu renkler tercih ediyorum. Çünkü açması beyazımız var. Daha kolay. Ben bunun üstüne galaksi resmi koymak istiyorum. Aslında galaksi resimlerini sprey boyayla yapıyorlar. Sprey boyayla çok güzel resimler çıkıyor. Ben de dedim ki neden bunu çantamıza da yapmayalım. Gerekli olan malzemeleriniz dediğim gibi akrilik boya. Şimdi bunun üstüne böyle ben bunları kapatacağım. Sonra bunu da mesela koyacağım. Buraya bir tane gezegen yaparım. Bunun arkasını bakın farklı. Bunun çapı daha küçük, bunun çapı daha büyük. Bunu da böyle koyacağım. Ve farklı gezegenler elde edeceğim. Buraya da bir tane böyle ışık. Buradan da ışık vururuz. Şu şekilde ben planımı yaptım. Bir tane ince bir fırça aldım. Tamam, bakın ince. Biraz beyaz sıkıyorum, tamam mı? Sadece yerlerini belli edeceğim. Şimdi beyazdan aldım. Şimdi ben bunu buraya koydum değil mi? Bunu böyle. Bakın şöyle. Sadece sulu bir şekilde yerini belli etmek için yaptım.
Işık buradan geldiği zaman bunun üstüne düşer, buraya düşer, buraya düşmez mesela. Bunun şu yüzeyine düşer. Buralara ışıklarımı koyacağım yani şuna göre. Mesela şuraya koymayacağım ışık. O şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Biraz beyazımdan aldım. Şöyle turuncu elde etmek için kırmızı, sarı. Aynı miktarda kırmızı, sarı ve beyaz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Bunu birleştirdim. Böyle kavun içi tarzında bir renk elde ettim. Biraz daha kırmızıyla sarıyı arttırıyorum. Şimdi şöyle bir renk elde ettim. Biraz daha canlı oldu. Bunu şimdi böyle boyuyorum. Burada hizalarım var ya, bu hizaları taşırmadan ya taşırabilirsiniz. Zaten oraları boyayacağız biz. Biraz böyle beyazımı daldırdım. Ve hala tuvalimde, hala tahtamda olan renkle birazcık karıştırıyorum. Beyazımdan çok az ekledim. Işığın vurduğu kısımlara şöyle bakın yedireceğim bunu şu şekilde. Sadece şu kısmı boyadım ve farka bakın. Burası daha açık üst kısmı, alt kısmı daha böyle koyu oldu. Şimdi orta kısımlarının biraz daha cırt olmasını ekliyorum. Biraz da sarı koyuyorum, tamam mı? Burada hala tahtamda olan rengi bu arada. Yeni bir renk yapmıyorum. Aynı rengin üstünden eklemeler yaparsanız rengi karıştırmak daha kolay olacaktır. Bakın gerçekten böyle gelişigüzel hareketler yapıyorum. Burada böyle turuncu bir renk elde ettim. Ne yapıyorum? Biraz daha böyle ışık ekleyeyim yukarıya. Böyle iyice, ama fırçanızdaki rengin iyice karışması lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şu üst kısımlara ışık geldiği için böyle biraz daha pütürlü bir, böyle gezegenin üstü vardır ya, daha pütürlüdür. Böyle tampon bir şekilde fırçamı sadece bu şekilde koyuyorum bakın. Bakın yuvarlaklık bozulmuş olabilir bakın biraz. Ama hiç sıkıntı değil. Çünkü oraları zaten kapatacağız tekrar. CD'yi koyduğumuzda kapanacak. Biraz böyle fırçamın ucunu aldım yine bakın siyahı. Hatta biraz kenara sürtüyorum. İçini öyle karıştırıyorum. Şimdi boyayı aldık. Şöyle en alt kısımdan biraz daha küçük çalışacağım. O yüzden daha küçük bir fırça aldım. Şimdi mavim var. Benim mavim birazcık koyu bir mavi. O yüzden ben buna beyazımı koyuyorum. Şöyle yuvarlayarak yapıyorum. O zaman orada böyle soft bir dönüş oluyor. Şuradaki kısmı mesela şöyle tersine. Bakın şöyle. Elimi şu şekilde şöyle kıvırıyorum. Bu şekilde bunu boyayacağım.
Denizimiz bu şekilde. Yine beyazımı alıyorum. Buradan ışığım vurdu. Yine fırçamı aldım böyle. Temizledim. Karışmasını istediğim kısım neresi? Şurada ikisinin birleşme yeri değil mi? Bu ikisinin birleşme yerine sürtüyorum bakın. Kısa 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 kısa. Böyle bakın karıştı bile yani.
Biraz arkaları koyultmak için koyu lacivertinden aldım. Bunu böyle üst kısımlara uygulayacağım.
Ben mesela ilk boya yapmaya ortaokulda başladım. Benim ortaokul hocam vardı. Kendisi gerçekten harika bir kadındı. Resim hocam ve azıcık siyah aldım. Mesela biz çok iyi bir okul değildik yani. Mahalle okuluyduk Eskişehir'de. Kırmızı Toprak Mahallesi, belki aranızda Eskişehirli olan vardır. Yani böyle yine de kadın bizim için mesela cumaları okul biterdi 12.30'da. Hemen eve giderdik. O beklerdi mesela. Onun da evi yakındı hocamızın. Hemen giderdik. Bize böyle akşama kadar kurs verirdi. Ve o kurstan gerçekten yani ben çok şey öğrendim. Bize böyle kendi önce sabitliyorum. Sonra fırçanın ucunu böyle siliyorum. Hani böyle masa siler gibi düşünün ya. Neyse sonra işte benim hocam akşam 5.30'a kadar, bazen 6'ya kadar bize resimle alakalı işte yani ne gerekiyorsa incelikler onları gösterirdi. Sonra sene sonu sergilerimiz oluyordu, resim sergilerimizin bu kursun. Bu sergiler için tuvaller yapıyorduk. İyi yapandan kötü yapana, sanatla hiç alakası olmayandan işte çok sevene. Çok fazla böyle yeteneğinizin olmasına da gerek yok. Şahsen benim yeteneğim yok. Ben asla canlı figür çizemiyorum. Yani çiziyorum ama boyayamıyorum. Çok zor gerçekten canlı figür yapmak. Ama mesela bakın dünyamız alıştı bile. Bunun bazı yerlerine ben şimdi yeşil yapacağım. Bir de koyultmayı unutmuyorum. Azıcık siyah aldım. Bakın ucunu dokundurdum. Arka kısımlara, ışığın görmediği kısımları şöyle bir fırçamla dokunduruyorum. Kalan kahverengime batırdım. Yani benim serüvenim bu şekilde başladı. İlk baş hani okul hocam sağ olsun kendisi. Bu başlattı bana. Ne çok tatlı bir kadındı aslında. Ama işte bizim sınıfta, okulda çok fazla korkulan bir hocaydı. Biraz dominant bir hocamızdı.
Ben de tam tersi onu çok seviyordum. Yani çünkü kadın hastaydı biraz. Rahatsızlıkları vardı. Belinde, boynunda falan galiba. Ve bunları göz ardı ederek bize kurs veriyordu. Yani ben böyle şeyler olunca <laughs> şey yapamıyorum yani ya. Bilmiyorum. Yani o kadının emeği çok gibi geliyor. Bakın yeşille sarıyı karıştırdım. Böyle fıstık yeşili tarzında bir yeşil elde ettim. Gördünüz mü? Çok tatlı bir renk oldu. Bu renkle bunu yine böyle bol alacağım. Tamam mı? Tamam. Bunu böyle bol alıyorum. Çünkü ağaçlar biraz daha böyle ton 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 olduğu için dokulu olmasını istediğim için böyle bazı bölgelere ağaçlar yapıyorum. Hafif siyah alıyorum. Bu biraz daha koyu bir gezegen olsun istiyorum. Beyazı da aldım. Karıştırdım. Yani bütün renklerinizi karıştırarak boşa gitmesin. Bir tane renk elde ediyorum. Böyle bakın yuvarlağı çizdiğim yerlere taşırdım, gördünüz mü? Hiç önemli değil çünkü. Sadece yuvarlağı çok fazla taşırmamaya dikkat ediyorum. Ve kapatıyorum, tamam mı? Neyse koydum üstüne, yapışmasa da bakın şöyle üstlerine koydum. Burada CD'm vardı. CD'mi de şöyle şu şekilde koydum. Boyalarımızı hazırlayacağız. Sonra böyle büyük bir fondöten fırçam var benim. Ben bunu kullanıyorum. Çünkü böyle içi çok tok. Ben bunun uçlarını biraz kestim. Bakın böyle kesik. Çünkü çok uzun olduğu zaman çok fazla boya almıyor içine. Biraz da böyle tok olsun diye uçlarını kestim. Ve boya aldığımda şu kadar bir alanı boyayabiliyor. O yüzden bununla ben böyle gökyüzü karıştırmayı falan çok seviyorum. Böyle renkler oluşturacağım. Mor falan filan. O renkleri de ne yapacağız arkadaşlar? Başka bir küçük bir fırçamla bir tane mesela mor oluşturuyorum. Lacivertimi aldım. Kırmızım vardı. Kırmızımı karıştırıyorum. Tamam mı? Kırmızı ve lacivert ya da mor. Ay mavi, açık mavi hiç fark etmez. Bunları karıştırdım, tamam mı? Bakın içine isterseniz açık mavi koyarsanız daha böyle lila gibi bir renk. Benim biraz mavim lacivert olduğu için daha koyu bir mor elde ettim. Kırmızı sıktım yine. Başka bir fırça alıyorum. Bu sefer fırçama Fırçamız temiz olsun bu arada. Beyazımı full koydum, tamam mı? Burada da böyle pembe bir renk elde ettim. Zaten görünüyor. Vertten alıyorum. Bakın. Böyle farklı tonlarda renkler elde etmek çok kolay. Kırmızıyı, maviyi, beyazı, pembeyi <laughs> istediğiniz gibi karıştırabilirsiniz. Bakın bu biraz daha şundan daha açık bir ton oldu. Hatta şurada kalan beyazı da koyayım ben oraya. Bakın bu biraz daha açık. Buradaki renk. Buradaki renk biraz daha koyu oldu. Şimdi aslında fayansım temiz olsaydı daha rahat görürdünüz. Şuradan mordan başlıyorum. Bakın böyle bandırdım. Ucunu aldım. Ortaya böyle bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya. Şimdi burada ışık olacağı için buraya biraz daha böyle açık pembe de uygulayacağım. Şimdi şöyle CD'ye iyice bastırıyorum. Şunu şöyle görün. CD'ye bastırıyorum ve bu şekilde uyguluyorum ki CD'nin kenarları tam bir şekilde çıksın. Siyah uyguluyorum. Çünkü zaten arka kısım zeminimiz siyah olduğu için şöyle biraz aralara siyahlar koyacağım. Bunlar böyle hafif geçişler elde etmek için. Bakın görüyor musunuz? Siyah koyduğum yerler nasıl böyle hemen belli oldu. Sonra başka ne rengim var? Biraz daha açık bir lilam var. Bu açık lilayla da şöyle şuralara şöyle şu şekilde uyguluyorum. Şurada bir boşluk var. İnce böyle fırçanın kenarına şöyle bastırıyorum. Lacivert var. Laciverti daldırdım. Arka kısımlar daha koyu olacağı için şöyle gezegenlerin arka kısmına da böyle lacivertler ekleyeceğim. Çünkü zaten oralar biraz daha ışık almıyor, azalıyor. Gezegenlerimin, iki gezegenimin arasına, gezegenlerin bardakların iyice kenarlarına şöyle. Siyahımı aldım biraz daha. Gezegenlerimin arka kısmına şöyle rastgele dokunduruyorum. Şöyle bakın rastgele. Gördünüz mü? Buralarda biraz daha çünkü az ışık istiyorum. Şimdi geldik en eğlenceli kısmı. Bunun için bir tane fırça alıyorsunuz. İnce, kalın hiç fark etmez ama ince alırsanız iyi olur. Suya bandırdım. Burada benim suyum var.
Böyle benim burada bir tane beyazım var. Bitmiş birazcık. Onun dibi. Arkadaşlar dibine böyle daldırdım. Beyazımı aldım. Biraz daha suyundan koyuyorum şöyle. Bol sulu yapacağım bunu, tamam mı? Bol su alıyorum üstüne. Böyle vıçık vıçık bir kıvam elde ediyorum. Yani böyle hani damlayacak, hani elimizi tutmamız gerekecek gibi. Böyle beyaz aldım, tamam mı? Şöyle. Gördünüz mü? Böyle galaksimize. Şimdi ilk yaptığınızda biraz daha büyük tane tane boyalar dökülecektir. Ona göre bir yer seçin. Sonrasında biraz daha ince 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 çıkacak. Şimdi şunu bir çıkarıyorum. Bakın gördünüz mü? Şimdi şunu çıkarıyorum. Bunu da çıkardım. Bunu da kaldırıyorum. Tada! Gördünüz mü? Kenarlarda ne kadar taşırsak da şuradaki keskinliği görebiliyor musunuz? Bunu işte iyice bastırarak boyadığımız için bu şekilde görünecek. Ben biraz daha böyle kabartmalarını size göstereyim. Bakın gördünüz mü dokularını? Biraz daha yakından. Bu şekilde yaptım. Şimdi mesela burada bir tane Dali'nin bir sürrealist çalışması var. Burada mesela boyutsuz figürler var. İşte akmış saatler biraz daha, işte masa biraz daha farklı. Dediğim gibi bu Dali'nin bu kısmına da pop art yaptım. Bu biraz daha böyle günümüzde kullanılan. Sonra diğer çantam burada. Arkası, yanları falan böyle mavi. Bunu da yıldızlı geceye yaptım. Yani Van Gogh'u ben çok seviyorum açıkçası. En sevdiğim. Önce burasını göstereyim. Bu da sürreal bir çalışma aslında. Buraları bulut, dışı da yine gezegen şeklinde. Alt kısmını boyamadım. Arkasını sadece böyle desen verdim. Bunu mesela bu şekilde buradan buraya bağladım. Yani şu aradaki, şuradaki geçiş aynı oldu. Bu çantayı çok seviyorum ben. Bilmiyorum. Yani böyle taktığınız zaman çok tatlı duruyor. Bilmiyorum, hoşuma gidiyor yani bunları takmak. Boyadım. Kağıdı koyup sonra dışını boyadım. Kağıdı çıkardığımda bu şekilde pürüzsüz olmuş oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bana like atabilirsiniz. Mutlaka yorum atın. Yorumlarınızı herkese okuyorum. Zaten çok az yorumum var. O yüzden herkesin yorumunu okumaya çalışıyorum. Kanalıma da zaten abone olduğunuzu düşünüyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sonraki videomda görüşürüz. Falan falan her yerim boya oldu ya.